Derinden derine ırmaklar ağlar, uzaktan uzağa Çoban Çeşmesi. Ey suyun sesinden anlayan bağlar, ne söyler şu dağa Çoban Çeşmesi. Gönlünü şirinin aşkı sarınca, yol almış hayatın ufuklarınca. O hızla dağları Ferhat yarınca, başlamış akmağa Çoban Çeşmesi. O zaman başından aşkındı derdi, mermeri oyardı, taşı delerdi. Kaç yanık yolcuya soğuk su verdi, değdi kaç dudağa Çoban Çeşmesi. Vefasız Aslı'ya yol gösteren bu, Kerem'in sazına cevap veren bu, kuruyan gözlere yaş gönderen bu, sızmadı toprağa Çoban Çeşmesi.